Merhaba kızlar.
Merhaba.
Evet bu aa, burada bisiklet mi var top havuzunda? Top havuzunda bisikletin ne işi var kızlar? Deren sen mi koydun?
Dedem Ben koydum.
Aa, sen mi koydun?
Ben.
Deren bu bisikletin ne işi var? Aa, balonumuz var Deren. Balonumuz var. Atacak mı teyzeni? At bakalım teyzeni. At. Ay Deren bak bak attı. <laughs> Attı. Evet kızlar balon, top havuzunda eğleniyorlar. Ya ben de sizinle oynayabilir miyim? Ne olur?
Hayır.
Ama ben de kaymak istiyorum.
Hayır.
Ama benim kardeşim bakın orada ikiz kardeşim.
Hayır.
Ben de gelmek istiyorum.
Bu bizim kardeş. Bunu da çok bizim
Aa! Aa, bizi çıkardılar, bizi istemiyorlar ya. Biz kaymak istiyoruz. Hemen kayıyoruz.
Hayır, git şuradan.
Aa! Deren, niye ayıcıklar istemiyorlar?
Git şuradan, git şuradan.
Deren, Deren beni bindirir misin bisikletine? Teşekkür ederim. Bakar mısınız Deren nasıl bindiriyor?
Ben de geleceğim.
Evet, Deren, Deren'in dinozoru nerede? Merhaba Deren. Merhaba. Ben de bisikletine binebilir miyim? <laughs> Ali gördün mü sen kaykaya bindirmedin beni Alya.
Nene.
Nerede nene? Nene. Ben de kaymak istiyorum arkadaşlar. Hem de yüzüstü.
Hayır.
Ya yüzüstü kayacağım. Ya bir sürü renkli toplar var ya. Ben de kaymak istiyorum. Acaba böyle mi atlasam? O toplara bak, toplara, eğlence zamanı. Ya Eslem abla, Eslem abla. Eslem abla. Evet ya Eslem abla bak benim dişlerim çok keskin biliyor musun? Aa, top savaşı, top savaşı yapıyor, top savaşı. Top savaşı yapıyoruz. Kayıyoruz. Balon zamanı, balon, eğlenceli top havuzu. Eslem abla ben de seninle oynayabilir miyim? Aa, topları atıyor Eslem abla. Aa, kızlar siz ne yapıyorsunuz? Deren. Evet arkadaşlar Alya Deren'i motorla gezdiriyor. Hem de önüne al. Ay, Alya kornaya bas bakalım. Düdüt. Çok güzel. Deren bay bay yap kızım.
Bye bye.
Deren bay bay yap. Bay bay. Ya ben de bineceğim. Ben de bineceğim.
Hayır.
Bineceğim. Gel bakalım.
O da sen de ama.
Bip bip. Biniyorum arkadaşlar. Gel bakalım. Çok havalı ya. Düt düt düt. Çok güzel. Eslem beni kaykaya bindir. Bak. Ha, kaykaya mı bindir? Aa, Eslem bütün oyuncakları yere attı ya. İnanmıyorum.
Eslem, Deren, oyuncaklarımız neredeydi? Aa, merhaba tırtıl kardeş, sen çok güzelsin. Of, renk renk tırtıl, bakar mısınız nereden geçiyor? Kuyruğu nerede? Senin kuyruğun nerede? Kayboldu galiba. Bakayım. Aa, burada. Kuyruğumuz burada. Deren nerede? Evet, Deren'le top havuzu çok eğlenceli Alya'yla. Eslem, Alya top at bakayım bana. Hadi biz de top birlikte oynayalım mı? Toplarımızı kaydıraktan kaydıralım. Kaydırıyoruz.
Dede.
Teyze. Aa, bakın Eslem nasıl kayıyor. <laughs> Kocaman havuzda e, kaydıraktan kayıp topların içine atlıyorlar yaramaz afacan kızlar Deren'le birlikte. Bir dakika, Deren de kaysın mı kızlar? Deren kay bakalım. Aa, Ali izin verir misin Deren de kaysın? Bakar mısınız Ali'nin yaramazlığına? <laughs> Deren kay bakalım. Kay fıstığım. Bak bak ne yapıyor, öpüyor ya. Kay kay yapıyor. Evet arkadaşlar. E, bakar mısınız Deren'e? Deren ya kaydı. <laughs> Aferin Deren'e. Bak Ali'ye bakar mısınız ya? Ali'yi top havuzunda kaybediyoruz. Ali'yi top havuzunda kaybet Deren. Top top top. Ali'nin yüzünü kaybediyoruz. Kayboldu Ali. Aa, Ali'nin sadece bacağı var. Aferin size. Evet. Eslem, Eslem, Deren ve Alya çok iyi anlaşan üç kuzenler ve top havuzunda çok eğleniyorlar. Kızım öp, öp, öperek mahvettiniz kızı. Ay öpmelere doyamadılar ya. Bakar mısınız, renkli topları saçtılar her yere. Mahvettiler. Bu arada kuzenlerimiz ikiz olduğu için her şeyden ikişer tane var. Ayıcıklardan iki tane. İki tane pembe kocaman bisiklet. Çok güzel. Ondan sonra ah, aa bu küçük bisiklet pembe bir tane mi? Aa yok yok, burada bir tane daha var ya. Çünkü izin vermiyorlar. Hepsinden ikişer tane olması lazım. Bir tane motor, bir tane daha motor, iki tane de ve ilk adım yürüteci. Eğlenceliler, eğlenceli oyuncaklarla zaman geçiriyorlar. Çok güzeller. Evet arkadaşlar. Ay bunlar hala birbirini öpüyor. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz da bittiğine göre başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.